KN6100'lerin en büyük özelliklerinden biri 6 kişilik grup bağlantısını destekliyor olması. 6 cihazı birbirine bağlayarak bir grup görüşmesi, konferans görüşmesi gerçekleştirebiliyorsunuz. 1,5 kilometrelik bir menzili var 6100'lerin. Ancak şehir içindeki sinyal kirliliğinden dolayı bu değerler değişecektir. Öncelikle grup bağlantısını gerçekleştirebilmek için tüm cihazları fabrika ayarlarına sıfırlayarak tekrar başlattım. Bağlantının teorik olarak mantığını anlatmam gerekirse birinci cihazı ikinci cihaza, ikinci cihazı da üçüncü cihaza bağlayarak devam edeceğim. Yani her bir cihazı birbirine bağlayarak devam edeceğim. Bir zincirin halkalar olarak düşünebilirsiniz. Her halka birbirine bağlanacak. Öncelikle tüm cihazlarımı interkom tuşuna tıklayarak modunu değiştiriyorum ve grup interkomu moduna sokuyorum.
Bluetooth grup interkom modu. Bluetooth grup interkom modu. Grup interkom modu.
Tüm cihazlarımı grup interkom moduna soktuktan sonra birinci ve ikinci cihazlarımdaki interkom tuşlarına basılı tutarak mavi ışığın hızla yanıp sönmesini bekliyorum. İki cihazda da mavi ışık hızla yanıp sönüyor. Birinci cihazımdan interkom eşleşme arama tuşuna tıklıyorum.
Interkom eşleşme aranıyor.
Interkom eşleşme aranıyor uyarısını duydum. Birinci cihazım ikinci cihaza bağlandı. İkinci cihaz tekrar bir eşleşme arıyor. Onu da üçüncü cihaza bağlayabilmek için üçüncü cihazı da eşleşme moduna sokuyorum. Şimdi ikinci cihazım da üçüncü cihaza bağlanacak. Dıt sesini duydum. İkinci cihazım da üçüncü cihaza bağlandı. Daha sonra 4'te, 5'te, 6'da da aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Bağlantı gerçekleşince hem sesli olarak beni uyarıyor, interkom eşleşme aranıyor diyor. Tekrar interkom eşleşme moduna girdiğinde diğer sıradaki cihazımı arama moduna sokuyorum. Hem sesli olarak hem de buradaki LED göstergeden ışıklı olarak beni uyarıyor. Şu anda tüm cihazlar birbirine bağlandı. Grup görüşmesini başlatmak için de cihazın arkasında bulunan power tuşunu kullanıyorum. Tıkladığım her cihaz grup görüşmesine dahil oluyor. Şu anda tüm cihazlar birbirine bağlanmış durumda. Konferans görüşmesi başlamış durumda. Bunu nasıl anlıyorum? Bütün cihazlarda mavi ışık yavaşça yanıp sönmeye başladığında tüm cihazların birbirine bağlandığını anlıyorum. Ayrıca sesli olarak da bir cihazdan konuştuğumda diğer tüm cihazlardan duyabiliyorum.
Şu anda diğer bir cihazdan konuşuyorum.
Sesim bütün cihazlardan geliyor.
Bütün cihazlardan
Şu anda bağlandığım cihazlardan herhangi birinden konuşuyorum. Tüm cihazlardan aynı anda ses geliyor. Evet, grup bağlantısını bu şekilde gerçekleştirdik. Her defasında bu işlemi yapmanıza gerek yok. Grup ağındaki cihazları bir defa birbiriyle tanıtmanız yeterli olacaktır. Tekrar cihazları kapattığınızda ve açtığınızda tekrar bir bağlantı yapmak istediğinizde sadece power tuşlarına tıklamanız yeterli olacaktır. Bu şekilde grup ağına cihazlar tekrar dahil olacaktır. Şu anda gördüğünüz gibi tüm cihazlar tekrardan grup ağına dahil oldu. Yani cihazları kapattınız. Bir sonraki görüşmenizde, buluşmanızda, arkadaşlarınızla tekrar bağlanmak istediğinizde arka kısımda bulunan power tuşlarına bir defa tıkladığınızda tıkladığınız cihaz grup ağına tekrar katılacaktır.